Merhaba, ben Uğur Kızılkaya. Cüneyt Otomotiv'de Motul Evo sorumlusuyum. Motul Evo otomatik şanzıman yağı değiştirir. Aracımızdaki bütün yağları periyodik olarak değiştiriyoruz. Şanzıman yağı da bunlardan biri. Yağlama kabiliyetini kaybetmeden önce bu yağı da değiştirmemiz gerekiyor. Şanzımanımızda vuruntu başlar, performans kaybı olur araçta. Yakıt ekonomisi düşer, şanzımanımızın ömrü kısalır. Şanzıman yağı değişimi, şanzıman revizyonunun yaklaşık 5'te 1 maliyetine sahiptir. Bu işlem ortalama 1 ile 2 saat arası sürer. Şanzıman yağ filtresi ve şanzıman yağını değiştiriyoruz. Motul Evo cihazımızı aracımızın şanzımanına bağlıyoruz. Şanzıman iç yıkamamızı yapıyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika sürüyor. Ondan sonra filtremizi yeniledikten sonra Motul Evo cihazıyla yeni yağımızı basıyoruz şanzımanımıza.